Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Aa, Kuzey nerede?
Aa,
Fark ettin mi?
evet Kuzey yok. Burada böyle bir oyun kurduk arkadaşlar.
Buradayım.
Aa, geldi. İşte Kuzey burada. Neredesin? Neredesin? Arkadaşlara merhaba de Kuzey.
Merhaba arkadaşlar de bakalım.
Evet arkadaşlar merhaba. Kuzey, arkadaşlara hangi oyunu oynayacağımızı anlatır mısın?
Köpük oyunu.
Köpük oyunu. Peki bu köpük oyununu hangi cezalı oyunda yapacağız? Hangi oyunu?
Taş kağıt makas.
Evet arkadaşlar, bugün taş kağıt makas oynayacaklar. Kaybeden köpüğü yer. Değil mi Kuzey?
Evet.
Evet, şimdi karşılıklı gelin bakalım sandalyelerinize geçmeden önce. Evet arkadaşlar, şimdi ikisi birlikte, bir saniye ben başla deyince başlarsınız.
Şöyle eğileyim.
Şimdi ikisi birlikte taş kağıt makas yapacaklar. Kuzey bana doğru dön. İkiniz de bana doğru dönün. Bana doğru yapacaksınız, tamam mı? Taş kağıt makas yapacaklar. Kim kaybederse köpüğü o yer. Şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, 3, 2, 1. Taş kağıt makas.
Taş, makas.
Aa, olmadı. Bir daha yapman lazım.
Bir daha.
Değiştirdin.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas.
Hayır.
Aa, taş makası kırar.
Ya ben makas, benim uğurlu şeyim olduğu için makası yaptım.
<laughs> Bugün sana uğurlu gelmedi ama Ceren'cim. Şimdi Kuzey bu tarafa geçiyor.
Hangi göz bandını istiyorsun bakalım Kuzey?
Kuzey seç, göz bandıyla deniyoruz arkadaşlar.
Göz bandını.
Gözlerine gelmesin diye.
Göz bandını seç kendine.
Bu.
Bu mu?
Evet.
Al.
Sana onu takacağım.
Ha.
Ben de sıra değil ki.
Ha, evet. O senin göz bandın oluyor o zaman Kuzey. Bu da Ceren'in. Şimdi arkadaşlar geliyoruz.
Sen bana değil.
Geliyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi Ceren'in yüzüne gelecek.
Bir dakika.
Evet, kapat Ceren'cim. Sok kafanı bakalım o araya. Evet arkadaşlar bakın şimdi.
Bir dakika. Elim nerede diye bakayım ve biraz.
Evet arkadaşlar bakın. Aa, olmadı. Fırladı. Fırladı. Dur.
Fırlamadı, fırlamadı.
Dur, otur Ceren'cim sen. Bakıyoruz arkadaşlar. Evet, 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 evet. Aa, gelmedi yüzüne.
Anne geldi, onu gel.
Gelmedi yüzüne, kendini korudu Ceren.
Anne sadece kendi boğazına.
Evet arkadaşlar. Değil mi Kuzey? Bak korudu kendini. Senin de öyle kendini koruman lazım.
Su da burada. Ha, şöyle yapayım.
Şimdi ne olacak acaba? Ceren kurtuldu.
Benim mi? Anne bir daha yiyebilirsen bir daha yap.
Köpüğü. Evet anneciğim, köpüğü buradaki el tuttu. Şimdi ne yapacağız Kuzey? Ne yapacağız anneciğim?
Yine taş kağıt makas.
Evet, gelin bakalım yan yana.
Evet.
Yeniden taş, kağıt, makas yapacaklar arkadaşlar.
Taş, kağıt, makas. Nereye gel?
Taş ve taş olmadı.
Bak taş, taş, kağıt, makas.
Hemen yapman lazım Kuzey. Kağıt, makas. Aa, Taş yaptı ve Ceren yine kaybetti arkadaşlar.
Benim benim en şey.
Evet, taş senin en uğurlunmuş ama sen bunu söylersen sonra Ceren seni yenebilir kağıt yaparak. Dikkat etmen lazım. Hadi bakalım şimdi Ceren tekrar köpüklenmek üzere yerini alıyor.
Köpek diyorum ya. Köpük dolduralım.
<laughs> Evet, köpüğümüzü dolduralım önce. Ondan sonra bakalım Kuzey onu nasıl köpük yapacak. Köpüğümüzü dolduruyor arkadaşlar Ceren. Sıvı bir köpük aldık biz.
Allah'ım senin o taşı.
Sıvı köpüğümüzü Ceren doldurmaya çalışıyor arkadaşlar. Şimdi bakalım nasıl olacak. Kuzey yine kazandı. Kuzey yine kazandı. Ben Ceren'e yardım edeyim. Köpüğümüzü dolduralım. Oyunumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, biz köpüğümüzü doldurduk. Ceren yine yerini aldı. Mağrur, üzgün. Bakalım şimdi Kuzey köpüğü Ceren'e bulaştırabilecek mi?
Ha.
Allah gidiyor diyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi bekliyoruz ve görüyoruz.
Teyze dikkat edelim.
Hadi bakalım.
Korkuyorum bir dakika. İlk başta deyince.
<laughs> Gelmedi. Ama bu aşağıya sıkıyor. Yüze gelmedi.
Ama aşağı sıkıyor saymaz.
Sayım.
Aşağı sıkıyor.
Aa, ne olacak şimdi?
Bir daha o zaman taş kağıt makas yapalım.
Tamam, bir daha taş kağıt makas yapalım.
Bakalım. Ama kim kaybederse.
Kim kazanırsa o kurtulur.
Hadi. Gel yanıma. Şöyle dur.
Evet bakalım şimdi, hadi bakalım Kuzey.
Şöyle.
Şimdi çok dikkat etmen lazım.
Taş, kağıt, makas.
Aa, arkadaşlar Kuzey kaçtı. Kuzey korktun mu? Dedim ve Kuzey elinde gözlüğünü sallaya sallaya geldi. Şimdi ceza sırası Kuzey'de arkadaşlar. Kuzey taş kağıt makası kaybetti. Şimdi gözlüğünü gözüne takacağız. Ceren'in karşısına oturacak.
Anne yapmadım mı?
Bakalım Kuzey'in gözüne denk gelecek mi? Biz de çok merak ediyoruz arkadaşlar.
Göz bandını düzelteyim istersen, ben yardım edeyim.
Anne gözüm göremez, kör olur.
Hayır. Gözün görmeyecek zaten, gözüne gelmeyecek.
Anne yanlış yerlere basarım.
Hayır hayır. Ceren seni güzelce oturtacak oraya. Kuzey'in gözlüğünü ayarladık arkadaşlar. Şimdi Ceren yerine geçiyor. Bakalım Kuzey'in yüzüne denk gelecek mi?
Şöyle.
Ben nereye bakacaktım?
Bence hiç gözüne denk gelmeyecek ama nereye basacağını da şaşırdı.
Anne çok korktum.
Korktun mu? Bence korkacak hiçbir şey yok. Daha önce de bu köpük oyunuyla oynadınız.
Çok bol geldi bu maske bana.
Hayır aşkım, sen kulağının altına takıyorsun.
Ha.
Bak böyle. Hadi bakalım Ceren, hadi bakalım Ceren, hadi bakalım Ceren geliyor.
Gelmedi.
Vay, gelmedi. Kuzey de kurtuldu.
Gelmedi ya.
Yarısına geldi, yarısı.
Kuzey'e de Ceren'e de denk gelmedi bu köpük arkadaşlar. Şuraya bakın. Nerene geldi senin Kuzey?
Yarısı geldi. Şuralarıma geldi.
Sadece koluna mı geldi?
Evet ama yine de hiçbir Gelmedi.
Vay canına, bravo.
Of ya, kaybettim ya.
Evet hadi gel Kuzey, kahraman olma zamanı. Bravo. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi tekrar taş kağıt makas yapacağız. Çok heyecanlı.
Gel bakalım.
Bu sefer kimde kalacak acaba, çok merak
Sonra yapacağım böyle.
Hadi bakalım.
ediyoruz. Hadi bakalım.
Taş.
Ben de göreyim, ben de göreyim sizi.
Kağıt. Makas. Uğurlu sayı kaç?
Aa!
Hadi bir daha.
Makas.
Hadi bakalım bir daha.
1, 2, 3.
Aa, kağıt taşı sarar. Bu sefer de yine Ceren.
İki kez yap.
Ceren çok üzgün Ceren.
Onu iki kez yapacağım.
Ceren sana denk geldi. <laughs> Evet.
Ben
Bir şey diyeceğim, en şanssız kişi benim galiba.
Evet anneciğim. Hadi bakalım. Bence çok eğlenceli ama. Eğleniyor musunuz?
Ay köpüğü koymadık.
Aa. <laughs>
<laughs>
Ay niye
Köpüğümüzü koymadık. Kuzey de sandalyeyle düştü arkadaşlar.
Şimdi köpüğü koyalım.
Burada ortalık karıştı, fena karıştı. Şimdi köpüklerini tekrar koyuyorlar. Bakalım. Evet arkadaşlar. <laughs> Ceren maskesini takıyor.
O kadar tuttum havadan.
Kuzey bu sefer ateşleyecek bakalım Kuzey.
Bir dakika. <laughs> Korkuyorum.
Çok mu heyecanlı?
Dur basma şimdi ya.
Şimdi bakalım şöyle.
Bak Kuzey nasıl tutacağım biliyor musun?
Evet bakalım, hadi bakalım.
Şöyle tutacaksın. Zaten bu böyle yukarı çıkıyor.
<laughs> Ceren kendince Kuzey'e taktik veriyor ama yüzüne gelmesin diye <laughs> taktik veriyor arkadaşlar Kuzey. Hadi bakalım nasıl yapıyorduk? Kapatıyoruz gözümüzü. Kapatıyoruz, gözünü kapa.
Hayır o kadar oldu.
Gözünü kapat aşkım. Hadi bakalım. Kuzey. Ateşle. Vay canına, şansa bak.
Gelmedi.
Gelmedi yine Ceren. Çok başarılıydı Ceren.
Ay bana geldi.
Ceren günün kaybedeniydi ama köpük ona hiç gitmedi. Başardı Ceren.
Ama senin mi?
Ama Kuzey de çok başarılıydı. Neden? Kuzey çünkü hep taş kağıt makasla Ceren'i yendi. Değil mi Kuzey?
Ay bu sandırı ama besin diyor.
Evet, şimdi zaten videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Onlar köpük oyunlarını oynadılar. Etrafta birazcık köpükler oldu ama kimseye kimseye köpük gelmedi.
Seni yendim bomba.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.